Ofansif Hoca ile artı bir net soru çözümümüz tüm hızıyla devam ediyor. Şekildeki üçgenin kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayıdır. Buna göre ABC üçgenin çevresini alabileceği en küçük tam sayı değeri en az kaç santim olabilir? Peki arkadaşlar, öncelikle AD üçgeni için konuşalım. ADE üçgeni için. 34'te 16 çıksa kaç kalır? 18. Küçüktür x. Peki 34'te 16 toplasam kaç eder? 34, 40, 50. Benden en küçük tam sayı değeri burada ne seçebilirim arkadaşlar? Bakın 19. Şu kenara ben 19 dedim. Bu defa bakın ADC üçgeni için konuşalım. ADC üçgeni için. 32'den 19 çıksa kaç kalır? 13. Peki toplasam kaç eder? 41. En küçük tam sayı değeri ne olur arkadaşlar? Bakın burada 14. Demek ki şurası CA değerini ben 14 buldum. 14. Peki arkadaşlar ben şu buraya A diyeyim, burada B diyeyim. Peki şu iki kenarın toplamı yani BC ile BA'nın toplamı AC'den büyük olması lazım. Yani şöyle söyleyelim. A artı B toplamı ne olmak zorunda? 14'ten büyük olmalı. Yani burası o zaman A artı B'ye ben kaç demem lazım arkadaşlar mutlaka? En az 15 demem lazım. Peki A ile B'nin toplamı ben 15 buldum. Bu kenarım da 14. 15'ten toplamı ne eder arkadaşlar? Bakın 29 eder. Çevre en az 29 olur. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım.